Yaklaşık bir on ay önce kanalda A M dört tabanlı M S I anakartlar için performans, overclock ve undervolt ayarları için BIOS'ta yapılması gerekenleri konu alan bir video paylaşmıştık. yetmiş binin üzerinde izlenme aldı ve çok kişi tarafından da bu ayarlar oldukça beğenildi. Videoyu beğenen ve yorum yazan herkese çok teşekkür ediyorum. Özellikle bu video için çorbada bizim de tuzumuz bulunsun diyen Erdal Bey ve Bora Bey'e de ayrıca teşekkür ediyorum. Sizin gibi ince düşünen insanlar iyi ki bu dünyada var. Ücretin hiçbir önemi yok. Düşünmeniz bile yeterli. Bahsetmiş olduğum o videoda hangi ayar ne işe yarıyor diye detaylı bilgiler vermiştim. Kartlardan o videoya ulaşarak izleyebilirsiniz. Bu videoda ise anlatacaklarım o videoda olmayıp da bu videoya koyduğum ek olarak yapılabilecek olan ince ayarlar. Ayrıca ilk videoda tarif ettiğim ayarları uygulayanlar bazı sorunlarla karşılaştığını bildirdi. Bu videoda hem A M dört tabanlı M S I anakartların BIOS ayarlarını hem de bu ayarları yaptıktan sonra karşılaşabileceğiniz sorunların çözümünü tarif edeceğim. Tarif edeceğim bu ayarlar uzun uğraşlar sonucunda bizzat kendi kullanmış ve test edip yapmış olduğum ayarlar. Çünkü ben hiçbir zaman kullanmadığım ve test etmediğim bir şeyi kimseye önermem. Bu yüzden ayarların yüzde yüz çalıştığını söyleyebilirim. Videomuz dört bölümden oluşuyor. Basit ayarlar ve performans ayarları. Overclock yani hız aşırtma için yapılması gerekenler, Undervolt yani voltaj ayarları ve son olarak da olası sorunlar ve çözüm yolları. Önce Easy Mode yani basit ayarlarıyla başlayalım. Burada BIOS'u çok kurcalamak istemeyenlerin yapması gereken iki tane ayar var. İlki Game Boost. Bunu aktif ederek işlemcinize bir miktar overclock yapmış olursunuz. Böylece işlemcinizden daha iyi verim alabilir, oyunlarda da bir miktar performans artışı da elde edebilirsiniz. Hiçbir zararı yok. İkincisi RAM profilleri. Bu ayar ile RAM'lerinizin X M P ya da Expo özelliğini aktif ederek RAM'lerin asıl değerlerine ulaşmasını sağlıyor, bir nevi RAM'lere de hız aşırtma yapmış oluyoruz. X M P tarafında genelde profil bir ayarını seçmek gerekir. Expo'da ise sadece Expo'yu seçerek bundan faydalanabilirsiniz. BIOS'tan hiç anlamasanız bile tarif ettiğim bu iki ayarı yapıp kaydederek sisteminizden daha iyi verim alabilirsiniz. Bunun hiçbir zararı yok, rahatlıkla kullanılabilir. Eğer anakart ile uyumlu bir RAM tercih ettiyseniz ve işlemcinin desteklediği RAM frekansı ile aynı ayarlarda bir RAM kullanıyorsanız sistem sorunsuz açılır. Ancak sistem açılmaz ise videomuzun son bölümünde çözüm yollarını ve sebebini tarif edeceğim. Gelelim şimdi gelişmiş moda. Ancak gelişmiş moda geçmeden önce az önce yapmış olduğumuz Game Boost ve X M P ayarlarını kapatalım ve işlemci fan arıza uyarı kontrolünü de açalım. Fan durduğunda ya da bir problem olduğunda uyarı verir. Gelişmiş modda performans için size gerekli olan ayarları hızlıca tarif edeceğim. Hangi ayar ne işe yarıyor diye merak edenler kartlardan diğer videomuza ulaşarak izleyebilirler. İlk önce P C I E alt sistem ayarlarına girelim.
Resize Bar aktif. Altta P C I E gen anahtarını Gen dört yapıyorum. Longevity gen anahtarını da Gen üç olarak seçtim. Sizin ekran kartınız ya da M iki S S D'niz neyse buradan onu seçin. Emin değilseniz otomatikte bırakın. Şerit yapılandırması. Bunu otomatik bırakalım. S R I O V kapalı. Sanal makine ile işiniz varsa bunu açabilirsiniz. Diğerleri de yine kapalı olacak. Ancak güç tasarrufu isteyenler A S P M ayarını açabilir. Üzerinde trafik olmadığında bu ayar P C I Express seri bağlantısını kapatır. Geçelim E C P ayarlarına. Burada sadece aşırı sıcaklık uyarı ayarı var. Onu açalım. Diğer bir ayarımız ise Windows işletim sistemi yapılandırmasında. Burada U E F I seçili olmalı. Secure Boot açık. Windows için burası standart, Linux, Pardus gibi işletim sistemleri kullananlar Custom'ı seçmeli. Evet, burada başka önemli bir ayarımız yok. Otomatik sürücü yüklemeyi de buradan kapatabilirsiniz. Ben genelde açık kullanıyorum. Evet, geçiyoruz hız aşırtma ayarlarına. Burası Expert, All Core ve C P U Ratio ayarı. Bu konuya voltaj ayarları bölümünde detaylı olarak değindim. Şimdilik bunu kırk dörtte bırakıyorum. Sebebini o videoda belirttim. Gelişmiş işlemci yapılandırması. Buradaki ayarlar tamamen işlemci ile ilgili olduğu için overclock yapacaksanız ayrı, undervolt yapacaksanız ayrı izlemeniz lazım. Videoyu parçalara ayırdığım için adım adım tüm konuyu takip edebilirsiniz. Evet, performans ayarlarımıza devam ediyoruz. Biraz önce belirttiğim her iki bölüm için de burada yapılması gereken base clock ayarı var. Burayı artı ve eksi tuşlarını kullanarak yüz megahertz'e sabitliyoruz. Burayı değiştirince dikkat ederseniz işlemcinin ve RAM'lerin frekansı da değişiyor. En stabil ayar burada yüz megahertz olarak bırakmaktır. Ve geldik RAM ayarlarına. Yeni sistem toplayanların ya da BIOS ayarlarında değişiklik yapmak isteyenlerin en çok sorun yaşadığı yer genelde burasıdır. İlk önce X M P ayarlarından profil biri seçiyoruz. Burada Expo olsaydı Expo'yu seçecektik. Bunu aktif etmesem RAM'ler iki bin dokuz yüz otuz üç megahertz hızında çalışacaktı. Otomatik olarak RAM'lerin frekansını böylece yükselttik. Altta D RAM frekansı var. Buraya RAM'lerin kendi frekansı neyse onu bulup seçiyoruz. Benim kullandığım RAM'ler üç bin iki yüz. F C L K ayarına ise mevcut RAM'lerin yarısını hesaplayıp yazıyoruz. D D R beş RAM'lerde buranın en az iki bin megahertz olması gerekir. Bunu da RAM'lerinize göre ayarlıyorsunuz. Onu ayrı bir videoda belirtmiştim. Çünkü A M D bunu öneriyor. Ama D D R dört RAM'lerde durum biraz daha farklı. F C L K ayarı genel bir kural olarak en ideal bellek hızının yarısı hızında daha senkronize çalışır. Dolayısıyla D D R dört üç bin iki yüz olarak çalışan bir belleğin F C L K değeri bin altı yüzdür.
F C L K bellek denetleyicisinin yani Infinity Fabric'in ve aslında RAM belleğinin hızıdır. Ancak RAM belleği döngü başına iki kez okunur ve bu nedenle bin altı yüz F C L K üç bin iki yüzdür. U C L K ayarı. Kullandığınız RAM'ler anakartınız ile birebir uyumlu ise ve işlemcinin desteklemiş olduğu maksimum RAM frekansı ile aynı ise birebir oranı olan memclick'i seçin. Eğer işlemcinin desteklediği RAM'lerden daha üst bir frekansa sahip RAM kullanıyorsanız bu defa memclick ikiyi seçin. Bu konu hakkında kanalda daha detaylı bir videomuz var. O videoyu izleyerek bu ayarlar hakkında ayrıntılı bilgiye ulaşabilirsiniz. RAM konusunda son olarak M S I anakartlar için bir de Memory Try It diye bir ayar var. Şu an buna değinmiyorum. Videonun devamında Memory Try It nedir, ne işe yarar o bölüme geçerek izleyebilirsiniz. Genel performans ayarlarını bu şekilde noktalıyoruz. Dilerseniz bu ayarları kaydedip sistemi yeniden başlatıp test edebilirsiniz. Ya da bu video içerisindeki diğer bölümlerden BIOS'ta yapmak istediğiniz ayarları seçip devam edebilirsiniz. Sırada Overclock ayarları var. A M dört M S I anakart BIOS ayarlarında işlemciye overclock yapmak için yine O C bölümünden gelişmiş işlemci yapılandırması ayarlarına giriyoruz. A M D Overclocking. İşlemciye hız aşırtma yapmak için bu bölümü kullanacağız. İlk sırada Precision Boost Overdrive var. İşlemciye overclock yapmak için buradan Advanced'ı seçip devam edelim. P B O Limit. Burada üç tane seçeneğimiz var. İşlemcinizden emin değilseniz, yani silikon kalitesi iyi mi kötü mü bunu tam olarak kimsenin bilemeyeceği için en kararlı olan yolu anakartı seçebilirsiniz. Böylece anakartın desteklediği limitler ölçüsünde işlemciye hız aşırtma yapmak mümkün. Ardından Curve Optimizer ile hassas hız aşırtma yaparak kullanmak en iyisidir. Bu ayar işlemcinin sıcaklığına ve yük altındaki değerine göre saat hızlarını ve voltajını otomatik olarak ayarlayan A M D'nin Ryzen işlemciler için geliştirdiği bir teknolojidir. Performanstan ödün vermeden işlemciyi otomatik olarak belirli bir ayarda anakart ile daha kararlı çalışmasını sağlıyor. Buradan All Cores deyip hassas yükseltme hız işaretini negatif, büyüklük ayarını ise beşten başlayarak artırın. Bu on olur, on beş olur veya yirmi olur. İşlemciniz bunlardan hangisinde daha kararlı çalışıyorsa onu seçin. Benim kullanmış olduğum Ryzen beş bin sekiz yüz X yirmi beşte sorunsuz çalışıyor. Ama bu sizde de aynı olacak demek değil. beş ya da ondan başlayarak test edin. Sorun yoksa artırabilirsiniz. Ancak buradaki değer ne kadar düşük olursa o kadar iyidir.
Ya da buradan manueli seçip değerleri kendiniz de girebilirsiniz. Ancak buraya ne değer yazılacağı her işlemciye göre değişir. Biraz da bilginizin olması lazım. Bu yüzden bunu pek tavsiye etmiyorum. Diğer bir yöntem ise işlemcinin limitlerini zorlamak. Burayı otomatik bırakıp Precision Boost Overdrive Scaler ayarına geçelim. Manuel deyip bir x'ten başlayarak burayı artırabilirsiniz. Bu ayar işlemciyi verdiğimiz frekansta tutunma süresini uzatıyor. Varsayalım işlemci bir x'te iken dört nokta dörde on milisaniyede boostluyorsa on x'te yüz milisaniyede boostlamaya çalışır. Boost'ta yani yaptığımız bu yükseltmede tutunma süresi normalde sıcaklığa ve yük tipine bağlı olarak değişir. on x yaptığınızda sürekli işlemcinin bu seviyede kalması işlemciyi zorladığı gibi hem daha fazla enerjiye hem de sıcaklığa sebep olur. İşte bu yüzden işlemciyi soğutmak çok önemlidir. Voltaj arttıkça işlemci ısınır. Isınan bir işlemcinin de verimi düşer. İşlemciyi zorlamadığınız sürece yani sürekli on x'te kullanmadığınızda ciddi bir zarar görmez. Merak etmeyin. Koruma fonksiyonları hemen devreye girer ve kendini kapatır. Ancak işlemciye overclock yapacağım diye limitlerini çok zorlarsanız işlemciniz garanti dışı bile kalabilir. Bu nedenle Precision Boost Overdrive Scaler ayarını bir x'ten yukarıya doğru deneyerek artırın. Ben genelde bir x'te kullanıyorum. C P U Boost Clock Override. Bu ayar işlemcinin frekansını artırır veya azaltır. Hız aşırtma yaptığımız için burayı pozitif olarak seçiyoruz. Aşağıdan burayı yükseltmek için klavyeden artı tuşu ile iki yüz megahertz'e kadar artırabiliriz. Fazlasını izin vermiyor. Zaten gerek de yok. Örneğin ben bu işlemcinin limitlerini bayağı zorlamış dört bin dokuz yüz elli megahertz'e kadar çıkarmıştım. Kartlardan o videoyu izleyebilirsiniz. Normalde A M D tarafından dört nokta yedi maksimum frekansa çıkabilen bu işlemci yaptığımız bu ayarlar sayesinde dört bin dokuz yüz megahertz'e çok rahat yükseltebiliyoruz. Burada tutunabilir mi? Bu daha çok işlemcinin silikon kalitesine bağlıdır. iki yüz megahertz yerine burayı yüz megahertz olarak da ayarlayabilirsiniz. Bu size kalmış. Yüksek ayar girip de sonra başıma şu geldi demeyin. Bu işlemler risklidir. Çok abartmamak gerek. Ben size sadece burada yol gösteriyorum. Düşürmek için eksi tuşuna basmanız yeterli. Bazen eliniz şu eksi tuşuna da gitsin artık. Platform termal limit ayarını da her ne olursa olsun doksanda tutmak iyidir. Böylece işlemci sıcaklığı doksan dereceyi geçmez ve kendini koruyabilir. Son olarak videonun başında C P U ratio ayarını kırk dörde sabitlemiştim. Overclock için buranın da otomatikte olması gerekir. Böylece işlemci maksimum frekansa daha rahat ulaşır. Evet, işte kullandığınız işlemci BIOS ayarlarından bu şekilde hız aşırtma yapabilirsiniz. Bazıları gibi sizi videolarımda teknik bilgiye çok fazla boğmak ve sıkmak istemiyorum. Ben olabildiğince basit ve herkesin anlayabileceği ve yapabileceği şekilde bunları anlatmaya çalışıyorum. Yoksa bizim de teknik bilgimiz çok şükür var.
Şimdi A M dört tabanlı M S I anakart BIOS ayarlarında Undervolt yani voltaj ayarlarına ve sıcaklık sorunu için neler yapmalıyız konusuna geçelim. İşlemcinin aşırı ısınması, sistemin kendini resetlemesi gibi durumlarda kullanılan bir ayar olan Undervolt yani voltaj düşürme, özellikle yük altında işlemci seksen derecenin üzerine çıkıyorsa ki doksan dereceye kadar sorun yoktur, çıkabilir. Ancak yüz dereceleri görüyorsa bu haliyle hem işlemcinin ısındığını gösterir hem de işlemcinizin ömrünün azaldığının bir göstergesidir. İlk önce C P U Ratio ayarı. İşlemcinizi hangi ayarda sabit çalıştırmak istiyorsanız onu buraya yazın. Bir değer vermezseniz işlemci otomatik olarak sürekli iner ve çıkar. Sıcaklık sorunu yaşayanların veya işlemciyi çok zorlamak istemeyenlerin de bunu mutlaka yapması gerekir. Mesela bu sistemde kullandığım Ryzen beş bin sekiz yüz X. Bu işlemci maksimum dört nokta yedi gigahertz'e kadar sorunsuz çıkıyor. Ancak onu sürekli bu frekansta çalıştırmak yerine dört nokta dörde sabitlersem daha rahat çalışır. Az watt çeker ve haliyle daha az ısınır. Ayrıca işlemcinin de ömrünü uzatmış oluruz. Ben kullandığım işlemciden en iyi şekilde faydalanmak istiyorum. Onun limitlerini zorlayacağım derseniz bunu otomatikte bırakıp Overclock ayarları bölümüne geçebilirsiniz. İkinci olarak yine Overclock menüsünden gelişmiş işlemci ayarlarında Precision Boost Overdrive bölümüne girince burada Eco Mode ayarlarını göreceksiniz. İşlemciyi hangi voltta çalıştırmak istiyorsanız onu seçin. Biraz önce frekansını düşürdük. Şimdi wattını da sınırlayarak işlemcinin daha rahat çalışmasını ve ısınmasını engelleyebiliriz. Tabi yine işlemcimizin de ömrünü uzatıyoruz. Bir ayarda yine Precision Boost Overdrive ayarlarında bulunan Advanced bölümünde var. P B O olarak da bildiğimiz bu ayar, işlemcinin sıcaklığına ve yük altındaki değerine göre saat hızlarını ve voltajını ayarlayan bu ayar, A M D'nin Ryzen işlemciler için geliştirdiği bir teknolojidir. Performanstan çok ödün vermeden işlemciyi otomatik olarak belirli bir ayarda oldukça rahat ve kararlı çalıştırmaya yarıyor. Bu ayarı hem overclock yaparken hem de undervolt yaparken kullanabiliriz. P B O limiti anakart seçip C P U Boost Clock Override değerini negatif ayarlayarak klavyeden artı tuşu ile işlemcinin hızını düşürebilirsiniz. Overclock bölümünde artırırken en fazla iki yüz megahertz'e kadar çıkarabiliyorduk ama düşürürken bin megahertz düşürebilmeye izin veriyor. Bunu da yine işlemcinizin durumuna göre ayarlayın. Çok ısınan bir işlemciniz varsa bu ayar işinize yarayacaktır. Platform termal limit ayarını da her ne olursa olsun doksanda tutmak iyidir. Böylece işlemci sıcaklığı doksan dereceyi geçmez ve işlemciyi böylece koruyabilirsiniz. Eco Mode ayarlarını kullanarak da aynı yöntem uygulanabiliyor.
Overclock bölümünde son olarak geldik işlemci voltaj ayarlarına. Buradan offset modu seçip çekirdek voltaj ayarını bir nokta bir volt olarak yaparak işlemcinin aşırı ısınmasını önleyebilirsiniz. Böylece işlemci sadece bir nokta bir voltta çalışacak, hem daha az güç tüketecek hem de ısınmayacaktır. Ve sıra geldi Memory Try It özelliğine. M S I anakartlarda bulunan Memory Try It özelliği pratik olarak RAM'lere hız aşırtma yapmayı sağlıyor. X B O, X M P, D O C P gibi teknolojiler kullandığınız belleğe yani RAM'e RAM üreticisi tarafından kaydedilen ayarları otomatik olarak uygular. Ancak X B O, X M P, D O C P gibi teknolojiler ile yetinmek istemiyorsanız ve M S I bir anakarta sahipseniz BIOS ayarlarında Memory Try It ile ekstra avantajlar yakalayabilirsiniz. Memory Try It ile bellek hızınızı daha da yükseltebilmek mümkün. Aralarında Samsung, Hynix ve Micron gibi markaların da bulunduğu birçok popüler RAM yongası için toplamda yüzden fazla hız aşırtma profiline sahip olan Memory Try It, belleğinizi X M P'ye göre daha yüksek bir frekansta ve daha dar zamanlama aralıklarıyla hızlandırmanıza olanak tanır. Tabi burada kullandığınız RAM modellerinin de önemi var. Her marka bu ayarı desteklemeyebiliyor. Ama denemekte fayda var. Benim kullanmış olduğum Kingston belleklerde işe yaradı. Bu sistemde kullandığım otuz iki gigabayt D D R dört üç bin iki yüz M T S bir RAM kitimiz var. X M P özelliğini açtığımda bu RAM'lerin on altı, yirmi, yirmi, kırk dokuz gibi C L değerlerinde çalıştığını görüyoruz. Şimdi X M P ayarını tamamen kapatalım. Ve Memory Try It ayarlarından üç bin iki yüz olarak ayarlı, X M P'ye göre daha dar zamanlamalara sahip olan değerlere bakalım. Burada iki tane seçenek var. Bunlardan en düşük değere sahip olanı seçip ayarlıyorum. X M P'yi açınca RAM'lerin değerleri on altı, yirmi, yirmi, kırk dokuzdu. Yeni değerler on altı, on altı, on altı ve otuz altı olacak. Eğer kararlı çalışırsa gayet iyi. Kaydedip devam edelim. Sisteminizin kararlı çalışıp çalışmadığını kontrol etmek için diğer profillerden birini seçip siz de deneyebilirsiniz. Önemli olan daha dar zamanlamalar elde etmek. Bu nedenle kararlı ayarlara ulaşana dek test edin. Memory Try It ayarlarında yaptığımız denemelerde sisteminiz eğer açılmazsa BIOS pilini söküp BIOS'u sıfırlayarak yeniden deneyebilirsiniz. RAM zamanlamalarının düşmesi gecikmenin de azalması anlamına gelir. Bu ayarı yaparak X M P'ye oranla ekstra yüzde iki ila yüzde beş arasında bir F P S artışı bile elde edebilmek mümkün. Yapmanız gereken sadece buradaki profillerden birini seçmek ve sisteminizin kararlı çalışıp çalışmadığını kontrol edip kaydetmek. Hepsi bu.
BIOS'ta X M P, Expo ya da D U C P ayarını açınca ekrana görüntü gelmiyorsa ya da sisteminiz açılmıyorsa RAM'leriniz anakart ile uyumlu değildir. Bu ayarı kullanarak RAM'lerinizi sisteminizde çalışabilir hale getirebilirsiniz. Evet, M S I A M dört anakart BIOS ayarlarında anlatacaklarım bu kadar. Videomuzun son bölümünde bu BIOS ayarlarını yaptıktan sonra oluşabilecek senaryolardan bahsedelim. İlk önce tarif ettiğim bu ayarları yapmaya başlamadan bilgisayarınızda önemli ne varsa mutlaka yedekleyin. Çünkü işletim sisteminiz açılmayabilir. Bilgisayar açılsa bile işletim sistemine giremeyebilirsiniz. Bu durumda formatlayıp yeni bir sistem kurmanız gerekir. Bu ayarları tarif ettiğim gibi yaptıktan sonra ekrana görüntü gelmez ise debug ledleri kontrol edin. Hangi ışık yanıyorsa ona göre çözüm bulmak gerekir. Genelde bu durum RAM'lerden kaynaklanır. Eğer anakartınız ile uyumlu bir RAM kullanıyorsanız çok sorun yaşamazsınız. Ancak anakart üreticisinin test edip onaylamadığı bir RAM'i kullanıyorsanız RAM ayarlarını yeniden gözden geçirip kararlı RAM frekanslarını ve zamanlamalarını yapılandırmanız gerekir. Yine de sorun yaşarsanız sistemi eski haline getirebilmek için gücü kesip BIOS pilini sökün. Kısa bir süre bekleyin. Ardından BIOS pilini takmadan güç verip bilgisayarı çalıştırın. BIOS sıfırlanacak ve sistem açılacaktır. Ardından bu ayarları yeniden gözden geçirip donanımınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bu ayarlar tüm A M dört ve A M beş tabanlı M S I anakartlarda kullanılabilir. D D R beş sistemlerde bazı ekstra ayarlar daha var. Onları da açıklamalar bölümünde bıraktığım linkten izleyerek sisteminize uygulayabilirsiniz. Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir videoda tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın ve desteklerinizi esirgemeyin.